Ne kadar da güzel bir gün.
Bir dakika.
Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Ne kadar da güzel bir gün. Orası da öyle işte. Bankaya gidelim de. Oo, bankanın ışıkları şey yapmış.
Güzel bir gün.
Bankanın ışıklarını açın lan. Ah, açıldı. Tamam bak. Şimdi bugünlük şeyimizi alalım.
Evet, bugün çok güzel bir gün. Hemen ben bir markete gitmeliyim. Paramı alayım bankadan. Aa, merhabalar.
Merhabalar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın değil. Tuvalete git bir dakika. Kek vereceğim. Tuvalete girelim, bir şaka yapalım.
Aa, buraları genişletmişler. Çok güzel. Aa, erkek VC, kadın VC. Evet, ben hemen girmeliyim.
Evet, yaptım.
Burada kimse var mı? Ay, burası erkek bir yer.
Hey, gidin.
Kapınızı örtün lütfen.
Ekmek alacağım. Ekmek çok az kalmış. Ekmek. Kaç tane? İki tane alayım.
Ben tuvalete gitmiştim. Niye gittim?
Tamam. İki ekmek.
Ben her şeyi alacağım.
Hey.
Ne kadar ediyor?
Hey hey, ben senin önündeydim.
Ya
Ya önündeydim ben. Öf.
Yok, izleyin dedi. Az izleyin dedi.
Evet, alın. Alın. Kaç liraydı? 10 lira, evet. Çok teşekkürler.
Ya da okulun bir şeyleri
Hmm.
Ne zaman söylüyor?
Alın 10 TL.
Ay, artık girebilir miyim?
Ya bırakır mısınız lütfen? Bir ekmek bile alamıyoruz bu dönemde ya. Ay.
Nereye?
Tamam.
Merhaba, ben bir Dubai çikolatası alacaktım.
Maalesef Dubai çikolatamız kalmamıştı.
Ne? Bu kadar boşuna mı 64 TL getirdim? Hayallerimdi.
Dubai çikolatası yarın gelecek. Git yarın yap.
Yes. Ben geliyorum. Hemen yarın olmasını dileyeceğim.
Evet, şimdi tarlada biraz iş yapalım ama ilk önce tohum ekelim. Evet, tohumu aldım, çapayı da aldım, gidiyorum. Tohumu aldım, çapayı aldım, şimdi de gidiyorum. Şimdi de ekiyorum yine ben. Ekim yapma. Ekelim. Ekemiyorum, ekelim.
Çok güzel bir zaman.
Aa, yağmur yağıyor.
Çok güzel manzara var karşıdan bakınca.
Çok güzel manzara.
Ben komşuya gitsem ya canım. Ama çok istiyorum.
Akşam olmuş.
Çık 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 çık.
Ne bağırıyorsun lan?
Merhaba, içeri girebilir miyim?
Ne içeri gir lan evine. Tamam, uyu şurada. Ya da dur, uyuma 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 uyuma.
Benim yatağım Benim yatağım var zaten. Uyumam kimsenin evinde.
Al al şurada yat. Al şurada yat.
Ben baş köşede oturayım. Canım sıkıldı, oturmaya geldim. Sen niye yatıyorsun? Hem akşam olmamış.
Oldu ya. Camdan bak.
Ay, çok karanlık, ben buraya girmem.
Ben tuvaletimi yapacağım, sakın girme. Yaptım. Şurada yatalım. Ne oluyor ya?
Ay. Senin camın bile yok. Pis fakir.
Şey.
Senin camın.
Uyu artık, uyu.
Ben eve gidiyorum. Şuş ya. Gerçek hayatta bunları demeyiniz. Şimdi oyuna devam edebiliriz.
Kamu spotu. Filmde yaptığımız sakın hiçbir şey yapmayınız. Filme devam ediyoruz.
Benim evime mi geldin?
Kim bağırıyor lan? Bu mahallede bir düzgün biri yok. Bu mahallede düzgün biri yok lan. Ne oluyor oğlum orada? Birader sen kimsin?
Ya gitsene. Sen gitsene.
İçmiş içmiş gelmiş. Hadi içmiş içmiş gelmiş biraz. Birader gitsene. Ya eve git ya. Vallahi eve git. Kardeşim evimden çıkar mısın? Polisi şikayet edeceğim şimdi.
Ben kamu spotu.
Elektrikler. Didin didin didin. Işıklar aç. Abo.
Bankada biri var. Bankada biri var.
Ne oluyor? Bir ayak yıldız.
Sabah olmuş. Koş koş koş. Sabah olmamış.
Geliyor geliyor. Geliyor. Bir ayak yıldız soydum. Burak Erdoğan.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada?
Kredi alıyordum.
Ama benim paralarım yok.
Ben kredi alıyordum.
Ha?
Kredi alıyordum.
Benim param yok.
Aa, bir daha kontrol edin. Belki para vardır.
Bilmiyorum, bende 64 TL var şu an. Aa, nasıl aldı? Yaşasın. Hayallerim.
Çok şanslı bir gününüzdesiniz.
Hey sen kimsin?
Müşteriyim.
Gel şuraya. Gel şuraya. Çabuk. Işığı kapa gel.
Nerede ışığı kapayım? Işığı kapamaya yetkim yok.
Orada.
Ha.
Çabuk.
Kolaymış. Kapadım.
Ay herhalde evde yoklar. Siz benim evime gelin. Buyurun.
Wow, çok pembe bir eviniz var. Ve her yer pembe.
Yatın istiyorsanız geç olun.
Yok, ben burada yatarım ya.
Neden?
Sıkıntı yok, ben burada yatarım.
Emin misiniz?
Eminim ben, eminim ben. Ben çok eminim. Ben bir kızın yanında asla yatmam. <laughs> Hadi yatalım artık. Sen uyumuş. Neyse ben uyuyorum, siz de uyuyun.
Aa, ses mi duydum? Buyurun istiyorsanız.
Aa, şeyin üstünde yatmışım.
Gelin. Gelin.
Ben tuvalette yatarım, anladın mı? Ben tuvalette yatarım.
Tuvalete mi istiyorsanız?
Bok pusarmış lan burada. Bok pusarım lan bok.
Ben size yatayım. Ha, gelin burada yatın, ben başka yerde yatarım. Buyurun. Hırsız! Hırsız! Hırsızsın! Hırsızsın! Sizi polise şikayet edeceğim. Hayır, burası benim evim. Çık git evimden psikopat. Aga psikopat. Of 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 of. Ay ben ne yapmıştım az önce? Ne?
Su aldım.
Ya benim evim.
Ya bir su aldım lan, bir bardak su aldım.
Ay ben sana.
Kaç kaç kaç, suyu içiyorum.
Arkadaşlar bizim Burak'la konuşma dilimiz. 3, 2, 1.
Kaç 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 kaç, markete kaç.
Ulan, ulan ne yapıyorsunuz? Ulan.
Kadın pençesine git, bu da beni öldürür.
Allah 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 Allah. Nerede? Ay ben kadına gideyim. Ay burası kadınmış.
Kapıyı aç. Lan kapıyı açma dedim ben sana kapıyı.
Ne yapıyorsunuz? Burak kadın VC ama.
Kimsin?
Ercan. Ercan.
Ercan? Ercan?
Murat.
Sus sus.
Ama
Gel gel gel. Kapa gel. Görmeden dur. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Gel gel gel. Kanka ben gel lan şurada konuşalım. Gir. Kanka ben çok pis işlere bulaştım ya. Ne? Ben banka soydum falan filan birine. Aranıyorum oğlum ben.
Şimdi
Kasiyeri ben oyalayacağım, sen çal. Kasiyer Bey, bir şey soracaktım da. Son lütfen. Ya şu Dubai çikolatası ne zaman gelecek? Yarın. Ya yarın gelecek ya. Ama bugün getirmeniz lazım. Abla daha abi daha ama kamyonu şimdi getirin. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ay, ben bir gidip bakayım. Çabuk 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 çabuk. Şimdi sen de
Merhabalar.
Merhaba.
Ben yumurta alacaktım.
O nasıl bir ses oğlum?
Ben yumurta.
Senin balon sesi. Her şey merhabalar. Az önce nasıl konuşuyorsam öyle konuşuyorum.
Ya
Merhabalar.
Merhabalar. Ben yumurta alacaktım da. Merhabalar, ben yumurta alacaktım da.
Yumurtalar hemen sağımızda.
Ay siz ama böyle konuşuyorsanız.
Ya şimdi senin kılmana da başlayacağım be herif. Gülmeyi bile beceremiyor ya. Biri çalıyor, biri çalıyor. Kasiyer Bey. Kasiyer Bey, bir şey soracaktım. Bu çapalar satılıyor mu? Hayır efendim, satılmıyor. Ama satılması lazım. Çünkü rafta var. Satılmıyor efendim. De, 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 de. Efendim ben hemen geliyorum, tamam mı? Ağzına vur. Ağzına vur.
Şimdi çal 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 çal. Hocam.
Kaka, kaka vurdum ben. Kaka, kaka ben kasiyeri vurdum. Çal çal çal. Çal çal, her şeyi götür. Ay alarmın nerede lan o alarm? Kazmayla uğraş.
Evet, nereye koyalım?
Ayarım da Ne?
Kas. Nereye koyayım?
Benim eve gel.
Sana atayım burada.
Yok lan olmaz. Benim envanterim çok dolu.
Koş.
Koş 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 koş.
Neresi yani?
Bak benim banka hesabına yatıralım. Gel koy buraya. Benim.
Sana mı koyayım iyice?
Koy koy. Koysana oğlum. Ben de koyayım. Tamam koy koy koy. Yükle yükle yükle. Yükle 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 oğlum yükle lan. Dur biri geliyor mu diye bakayım. Geliyor lan geliyor çabuk. Geliyor lan geliyor çabuk. Lan çabuk lan. O çabuk ne varsa boşalt lan. Kanka su çaldım. Bak su çaldım. Kanka çal benim eve götürek onları da gel. Hadi. Lan benim eve götürek onları.
Benimkine boşaltak.
Oğlum seninki nerede lan? Seninki uzak.
Bak burada.
Lan gel gel.
Bak.
Oğlum sen Miray mısın?
Gel gel.
Oğlum sen Miray mısın?
E bir şey olmaz. Buraya yatıralım alırız.
Oğlum ya fark ederse? Oğlum gel benim eve ya.
Koş koş koş. Çıkış çıkış çıkış.
Aç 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 aç. Kitle kitle çık çık çık. Koy benim sandığa.
Seninki de dolu.
Koy sen boş ver.
Ay maşallah.
Bir de bat bat bat. Benim boş. Bak bak. Yükle bak. Benim izim ortadan kalksın. Ortadan yükle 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 yükle.
Tamam.
Ol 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 ol. Sabah oldu.
Horozumuz da çaldı. Açıldı. Başladı günümüz. Hemen komşuya günaydın edeyim.
Kapı kilitli. Kapı kilitli.
O zaman
Şifreyi söyleyin. Şifreyi söyleyin.
Bura
Yanlış.
532.
Yanlış.
1115.
Doğru cevap. Kapı açıldı.
Burada yok, tamamdır. Kapıyı kapa.
Anlaşıldı.
Günaydın. Aa, iyi misiniz?
<laughs> Öldüm ben oğlum.
Kasiyer.
Efendim abla.
Gelin yardım edin.
Ama adam ölmüş ölmüş. Abla taşı sen onu. Evine taşı.
Nasıl alacağım?
Gidelim. Hey. Hey.
Gel gel gel. Gel seni WC'ye götüreyim. Ay ya da gel.
WC dedi. WC dedi. WC.
Koş koş. Ah, koşamıyorum. Koş buyurun. Ay ben giremiyorum ya.
Ne kadar saçma. Bu ne saçma son.
Ben giremiyorum görüşürüz.
Bu ne saçma son. Ölüyü tuvalette bırakıp gidiyor. Ölüyü tuvalette bırakıp giden ne kadar ne?
Ama biz de video çekmeyiz. Çabuk ama.
Tamam.
19. Gelin. Gelin bacım. İyi misiniz bacım?
Anne bacısı erkeğim. Ne bacısı oğlum? Tipimi görüyor musun şurada? Bu ne başıma bu şey.
Merhabalar.
Ne merhaba oğlum, adam ölmüş, sen merhaba diyorsun ya.
Ölmüş de nasıl ayakta?
Kanka orasını karıştırma. Ölü böyle yap.
Videoya devam edebiliriz. Gel gel amcacığım.
Ne amcası oğlum ne olsun? Ne amcası oğlum ben?
Gel vatandaşım, gel komşu gel.
Komşucuğum.
Komşu buyurun.
Ne bu oğlum, peşimden gelsene. Ne öyle gidiyorsun? Ne öyle dikiliyorsun?
Ay gelin erkek oldum.
Erkek
Hayırdır lan? Recep İvedik.
Ay burada tuvalet. Ay burada doluymuş.
Ne? Konuştum. Ay konuştum.
Ay konuşma.
Ay konuştum. Konuştum. Tamam. Ben eve gidiyorum ya.
Bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para ver. Bana para ver, bana para ver, bana.
Tık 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 tık.
Şifreyi söyleyin. 1115.
1115.
Gara kapı açıldı. Kapıyı kapat. Ya.
Tamam gel.
Ya. Dışarıdasın.
Girmeye çalışıyormuşsun son anda. Kapıyı kapatmışım. Lan son anda
Aa, aç kapıyı.
kapıyı kapat, anlaşıldı.
Aç kapıyı. Çık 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 çık.
Şifre.
1115.
Eski şifre, yeni şifre.
2036.
Yanlış şifre.
3036.
Bir yanıt, en sevdiği komşusu.
Ben.
Ben derken kim?
Miray.
Doğru, kapı açıldı. Bana para ver, bana para ver.
Tövbe estağfurullah, kapa kapıyı.
Biri içirmiş falan. Bu arada bunu sakın gerçek hayatta yapmayınız. Bana para ver, bana para ver, bana para. Lan ben burada uyandım.
Nerede?
Ben üst katta uyandım.
Nasıl? Bekle bekle. Ne?
Ya benim şeyim nerede? İtemlerim nerede benim? İtemlerim nerede? İtemlerim mi? İtemlerim mi? İtemlerim mi?
Gel lan buraya.
Adam sopa çıkardı birader. Kapa kapa kapa.
Miray.
Şifre.
Miray.
O değiştirildi. Bir ipucu. Komşuyla ilgili bir oyun.
Seksek.
Komşu lan, komşu komşu.
Komşuculuk, marketçilik, aç kapıyı. Kırdım kapıyı.
Hayır, hayır. Ya hayır. Ya bir ay öyle değil.
Tamam, al şunu.
Ay.
Hello neighbor.
Doğru cevap. Kapıyı açabilirsiniz. Şifre.
Sen bunu mu taşıyorsun?
Tohum saçıyorum oğlum, ben tarlayım.
Ya şu Burak ya. Video çekmesin.